Sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar, iyi çalışmalar diliyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yaş problemlerine giriş yapacağız. Birinci testle videomuza giriş yapalım. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Birinci sorumuzla çözümlerimize başlayalım. Bir annenin yaşı kızının yaşının 3 katından bir fazladır. Anne ile kızının yaşları toplamı 53 olduğuna göre annenin yaşı kaçtır? Şimdi soruyu çözmeden önce yaş problemlerinde genelde şöyle sistem kurulur. Yani bize ne verilmişse soruda, tablo daha doğrusu, sistem dediğim tablo. Anne ve kız diyelim. Şimdi kızının yaşına x dersek, bakın böyle annenin yaşını, kızının yaşını böyle anne deyip altını çiz, kız deyip altını çiz, sonra yaşlarını alt tarafına yaz. Kızın yaşına x dedik. Annenin yaşı 3 katından bir fazla, yani 3x artı 1 geldi. Anne ile kızının yaşları toplamı 53 olduğuna göre, yani 3x ile x topladık, 4x artı 1 eşittir 53. 1'i karşıya atarsam 4x buradan 52. 52'yi 4'e böldüğümüzde 13 kere vardır. Benden ne istiyor? Annesinin yaşını. Bak burada annenin yaşını zaten yazmıştım. 3 çarpı x. X'i de 13 bulmuşuz. Artı bir de 1 var. O zaman burası 39. 1 daha 40 yapacak. Doğru cevabımız Ceyhan olacaktır. İkinci sorudayız. Ali ile kardeşi Ayşe'den, Ali kardeşi Ayşe'den 3 yaş büyüktür. Şimdi Ali var ve kardeşi Ayşe var. Şimdi Ali kardeşi diyor zaten. Bak kardeş kim? Ayşe. O zaman kardeşine Ayşe'ye x dersem Ali 3 yaş daha büyükmüş. O zaman x artı 3 olacaktır Ali. Bu iki kardeşin 2 yıl sonraki yaşları toplamı bak. Buraya yan tarafına artı 2 falan böyle artı 2 artı 2 yazma. Bir alt satıra geç. Hani sistem dedik ya. 2 yıl sonraki yaşları toplamı burası x artı 5 olurken 2 eklediğimizde burada x artı 2 olacak. Yaşları toplamı 33'müş. Bunların toplamının 33 olduğunu soru söylemiş. X'leri topladım 2x, 5 ile 2'yi toplarsam 7 eşittir 33. 7'yi karşıya attığımızda 26, aynen 26. X de buradan 13 geldi. Evet. Ayşe'nin şimdiki yaşı, bak Ayşe'nin şimdiki yaşı x'ti. O da zaten 13 geldi. Doğru cevap Bursa olacaktır arkadaşlar. <clears throat> Üçüncü soruda Melis ile Doğan yaşları farkı x artı 3'tür. İkisinin 4 yıl sonraki yaşları farkı 9 eksi x olacağına göre 10 yıl sonraki yaşları farkı kaçtır? Şimdi Melis ile Doğan'ın yaşları farkı kimin daha büyük olduğunu bilmiyorum. Şöyle düşün.
Şöyle yapalım. Yine Melis ve Doğa. Şimdi arkadaşlar buradaki yaşlarını bilmiyorum. Yani şuradaki yaşları ne olursa olsun. Hadi buna M diyelim. Buna da D diyelim. Melis, Doğa. M eksi D. Melis'in daha büyük olduğunu düşünelim. Yaşları farkı x artı 3. 4 yıl sonra bak bu M artı 4 olurken bu da D artı Doğa artı 4. Yani bunları çıkarttığınızda yaşlar farkı hiçbir zaman değişmez. Çünkü bu M artı 4 eksi D eksi 4 eksi dağıttığın için artı 4 eksi 4 gidecek. Yine M eksi D olacak. Yani bu 9 eksi 2x ile x artı 3 birbirine ne olmalıdır? Eşit olmalıdır. O zaman 9 eksi 2x eşittir x artı 3 denklem çözümünden 2x'i karşıya 3'ü de diğer tarafa atarsam 6 eşittir 3x, x buradan 2 geldi. Şimdi 2'yi götürüp yerine yazarsan 2 3 daha 5 geldi. Yani yaşları farkı 5'tir. 10 yıl sonra da yaşları farkı 5. 15 yıl sonra da, yani kaç yıl sonra olursa olsun yaşları farkı asla değişmez. Her zaman 5 olacaktır. Doğru cevabımız Denizli olmalıdır. Dördüncü soruda 1983 yılında doğan bir kişi yaşını soran arkadaşlarına bugünkü yaşım, şimdi doğum yılı, doğum tarihi diyelim 1983. Bugünkü yaşı, bugünden bahsediyor. Doğum yılımın rakamları toplamından 2 fazladır. Şimdi doğum yılının rakamları toplamı 9, 1, 8, 10, 18, 21. Bundan 2 fazlaymış. O zaman bugünkü yaşı 23 olacakmış. Doğum tarihi zaten 1983. 23 ile toplarsam şu an 23 yaşında olduğunu söylemiş. Topladığımda 6, 0 elde var 1, 0. 2006 yılında bu konuşma yapılmış olacaktır. Doğru cevap Bursa 2006 geldi arkadaşlar. 5. Bir tablo verilmiş. Aşağıdaki tablolarda 3 tablo verilmiş daha doğrusu. 3 arkadaşın farklı yıllardaki yaşları verilmiştir. Ali burada 17 yaşındayken bundan 3 yıl geçmiş 20 yaşında olmuş. Demek ki bu iki tablo arasında birinci tabloyla ikinci, üçüncü diyelim. Arada 3 yıl fark var. 3 yıl. Buraya baktığında bak Burak'la Burak'ın ikinci tablodaki ve üçüncü tablodaki yaşlarına baktığında 27'den 33'e çıkmış. Yani buradan buraya da toplamda 6 yıl geçmiş demektir. Şimdi bak Ali 3 yaşında, pardon, Ali 3 yıl büyüdüyse, yani 3 yaş büyüdüyse, Burak da 3 yaş büyüdüğünde 27 olduysa burası demek ki 24 yaşındaydı Burak birinci tabloda. Can da 29 iken 3 yıl büyüdükten sonra 32 yaşına gelir. Burada da 6 yıl geçeceğinden dolayı Can da 6 yaş büyüdüğünde 38 yaşında olur. Doğru cevabımız Ceyhan olacaktır.
Altıncı soru. Hamdi ile Rabia bugünkü yaşları oranı, bak Hamdi bölü Rabia da diyebilirsin. 4 bölü 5. Hamdi'ye 4x, Rabia'ya da 5x diyoruz. Bu şekilde oranları kurduk. 12 yıl sonra hemen farklı bir renkle bak. 4x artı 12, 5x artı 12 olacaklar. Bu oran 6 bölü 7 olacağına göre yani yine Hamdi'yi Rabia'ya böleceğiz. Hamdi'ye 4x artı 12 dedik. Rabia'da 5x artı 12 oldu. Bu oran bu sefer 4 bölü 5 değil 6 bölü 7 olacakmış. Ben buradan içler dışlar yapıp x'i çekip bulabilirim. Şöyle yapalım. 7 kere 4 28x artı 7 ile 12'yi çarparsan 84. 6 çarpı 5'ten 30x artı 6 kere 12 72. Şu 28x'i karşıya gönderdim. 2x kaldı. 72'yi de diğer tarafa atarsak 12. X de buradan 6 gelecektir. Ne istemiş? Hamdi ile Rabia'nın bugünkü yaşları. Bak şu maviyle yazdığımız. 6 kere 4'ten 24 Hamdi. 5 kere 6'dan 30 da Rabia. Yaşları toplamı da 54 gelecektir. Doğru cevabımız Adana olacaktır arkadaşlar. <clears throat> 7. soru. Hilmi ile Sezai. Bugünkü yaşları toplamı 42'dir. Şimdi x 42 eksi x diyeceğiz ama kimi sormuş bakalım. Hilmi'nin şimdiki yaşı kaçtır? O zaman Hilmi'ye x dersem bu da 42 eksi x olacaktır. Hilmi 5 yıl sonra Sezai 3 yıl önce doğmuş olsaydı ikisinin yaşları birbirine eşit olacaktı. Şimdi Hilmi 5 yıl sonra doğsaydı bak şöyle düşün. Sen atıyorum 2000 doğumlu bir gençsin şu an. 2000. Şu an kaç yılındayız? 2022. Hadi 23 mü? 23 olsun ya. Hadi 23'te yayınlayalım bu videoyu. 2023. Şu an kaç yaşındasın? 2000 doğum tarihinse 23 yaşındasın değil mi? 5 yıl sonra doğsaydın, yani 2000 değil de 2005'te doğmuş olsaydın 2023 yılında 18 yaşında olacaktın. Yani 5 yıl sonra doğduğunda bu çocuk 5 yıl küçük olacak değil mi? Yani bunun yaşı 5 yıl sonra doğsaydı x eksi 5 yaşında olacaktı. Önce doğmuş olsaydı yani 2000 değil de 1997 yılında doğsaydın 2023 yılında 26 yaşında olacaktın. Yani yaşın 3 yıl büyüyecekti. Değil mi? O zaman 3 eklersem 45 eksi x mi oldu? İkisinin yaşları birbirine eşit olacaktı. Bunlar birbirine eşit. Eksi x'i karşıya, eksi 5 de diğer tarafa. 2x eşittir 50. X eşittir 25. Zaten benden Hilmi'nin yaşını istiyordu. 27x demiştik. Doğru cevap 25 Adana olacaktır. Şöyle kontrollerimizi sağlayalım mı? 7 Adana, evet.
Diğerleri de muhtemelen doğrudur arkadaşlar. 8. soru. Tek tek kontrol ederek gidelim diyorum her zaman ama unutuyorum. Sizler eğer işlem hatan varsa, cevap anahtarı tutmamışsa artık işlemleri mantığını anladıysanız çözebilirsiniz. Evet, 8. soru. Bir anne ilk çocuğu doğduğunda 29, ikinci çocuğu doğduğunda 34 yaşındaydı. Anne ilk çocuk ve ikinci çocuk. Şimdi bir çocuk doğduğunda 0 yaşındadır. Anne ilk çocuğu doğduğunda 29 yaşındaymış. Şimdi ikinci çocuk doğduğunda anne, şöyle yapalım. Burada şu an piyasada ikinci çocuk yok. Burayı boş bırakıyorum. İkinci çocuk doğduğunda 0 yaşında olacak. Anne de bu sefer 34 yaşında olur. Aradan 5 yıl geçtiği için o zaman bu çocuk da 5 yıl büyümüş olacak. Yani birinci çocuk, ilk çocuk 5 yaşında oldu. Annenin şimdiki yaşı 42 olduğuna göre demek ki anne 42 ise aradan bu sefer 8 yıl geçti. O zaman birinci çocuk da 8 yıl büyüdüğü için toplamda 8 5 daha 13 yaşında. İkinci çocuk da 8 yaşında olacak zaten. Çocukların yaşları toplamı kaçtır? Bu 13 yaşında, bu da 8 yaşında olduğu için bunların toplamı da 21 olacağı için doğru cevabımız Ceyhan gelecektir. Geldim 9. soruya. Şöyle biraz şeklimizi büyütelim. Aşağıda Kerem'in anne ve babasına ait kimlik kartlarının görselleri verilmiştir. Bu Ali Türkmen, doğum tarihi 02.02.1980, yer Isparta. Fulya Türkmen, doğum tarihi 02.02.1982, yer İzmir. 2 yıl önce Ali'nin yaşı Kerem'in yaşının 5 katının 7 eksiğiydi. 3 yıl önce Fulya'nın yaşı Kerem'in yaşının 4 katının 3 fazlasıydı. Kerem'in bugünkü yaşı kaçtır? Şimdi Kerem, anne ve baba diyelim. Şimdi arkadaşlar doğum tarihi küçük olan, bak aynı gün aynı ayda farklı yıllarda doğmuşlar. Doğum tarihi küçük olan daha büyüktür. Ali x artı 2 ise annesi, hani Kerem'in babası Ali x artı 2, Kerem'in annesi Fulya da x yaşındadır. Yani anneye x, babaya da x artı 2 dedik. Şimdi şöyle düşünelim. Kerem'i bilmediğimiz için ona da y diyorum. 2 yıl önce Ali'nin yaşı x eksi 2. Kerem'in yaşının 5 katının, yani y'nin 5 katının 7 eksiydi. 3 yıl önce Fulya'nın, şimdi şuraya Ali diyelim. Buraya Kerem diyelim. Buraya da B demeyelim. Pardon, bu Ali değil. Bu baba olacaktı. Bu Fulya, bu Ali.
Bu da Kerem'di zaten. Ali daha büyük demiştik. Evet. Şimdi burada bir hatamız var mı? Ali'nin yaşı 2 yıl önce x olur arkadaşlar. Aynen. 2 yıl önce Ali'nin yaşı x artı 2 değilmiş şu an. O zaman 2 yıl önceki yaşı x artı 2'den 2 çıkarttığımız için x. Kerem'in yaşı y, y'nin 5 katının 7 eksiği. Tamam. 3 yıl önce Fulya'nın yaşı, Fulya x yaşındaysa 3 yıl önce x eksi 3. Kerem'in yaşının y'nin 4 katının 3 fazlasıydı. Şimdi arkadaşlar şuradaki x'in yerine 5y eksi 7 yazarsak buraya 5y eksi 7 bir de eksi 3'ümüz var. Eşittir 4y artı 3. Bu eksi 10 karşıya, 4y de bu tarafa. 5y eksi 4y eşittir 3 artı 10. Yani y buradan 13 gelecek. Kerem'in bugünkü yaşına y dediğimiz için y'yi de 13 bulduk. Doğru cevap 13 Ceyhan olmalıdır. Hadi 9. 9. soru. Bak burada işte biraz büyütelim. 9 Adana. Kerem'in bugünkü yaşı. Evet, bir hata yaptık mı? Muhtemelen yapmışız. 11 diyor. Hemen bir daha. Kerem, anne ve baba. Yani Ali. Kimlik kartları şöyle. Kerem'in anne ve babasına ait. Ali daha büyük. 1982. Yani anneye, anne Fulya olsun. Fulya zaten. Ali'ye x artı 2, buna x, buna da y dedik arkadaşlar. 2 yıl önce Ali'nin yaşı <clears throat> x artı 2'den 2'yi çıkartırsak x kalmadı mı? Evet. X eşittir. Kerem'in şimdi bak 2 yıl önce Ali'nin yaşı Kerem'in 2 yıl önceki yaşının 5 katının 7 eksiydi. 3 yıl önce Fulya'nın yaşı yani x eksi 3. Evet, az önceki işlemi yanlış yaptık. Kerem'in 3 yıl önceki yaşı y eksi 3'ün 4 katının 3 fazlasıydı. Şimdi oldu. Burası 5y eksi 10 eksi 7 daha 5y eksi 17 yapar. Şimdi bu x'e eşittir arkadaşlar. X'in yerine götürüp şurada 5y eksi 17 eksi 3 daha eksi 20 eşittir. 4y eksi 12 artı 3. 4y'yi karşıya attım y. 27 diğer tarafa atarsam buradan eksi 9 artı 20'den cevap 11 gelecek. Evet, doğru cevabımız Adana olacaktır. Evet, kontrollerimizi sağlayarak gidelim. Bakın gerçekten işlem hatası veya soruyu yanlış da çözebiliyor olabilirim. O yüzden kusura bakmayın arkadaşlar, bazen dikkatimizden kaçabiliyor. Serkan ile Nergis'in, Nergis diyelim, 3 yıl önceki yaşları toplamı x artı 1. 2 yıl sonraki yaşları toplamı 33 eksi x. Şimdi Serkan S, buna da N diyelim. Baş harflerini diyelim. Bugünkü yaşları S ve N olsun. 3 yıl önce S eksi 3. Bu da 3 yıl önce N eksi 3. Toplamları ise x artı 1. Yani şöyle diyebilir miyiz? S artı N eksi 6 eşittir x artı 1. S ile N'nin toplamı x artı 7. Eksi 6'yı karşıya attım. Burası bir dursun. Bu cepte. 2 yıl sonraki yaşları toplamı yani S artı 2 ile N artı 2'nin yaşları toplamı da 33 eksi x. O zaman arkadaşlar S artı N artı 4 eşittir 33 eksi x. 4'ü karşıya atarsak buradan S artı N'nin toplamını 29 eksi x buluruz. Bak bu da S artı N. Bu da S artı N. Bu iki denklemde x artı 7 ile 29 eksi x'i eşitlersek birbirine. Eksi x karşıya geçer 2x. 7'yi de diğer tarafa attım 22. X'i buradan 11 buluruz. Soru bizden Serkan ile Nergis'in şimdiki yaşları toplamı kaçtır diye soruyor. Zaten burada S ile N'nin toplamını x artı 7 demişiz. X'e 11 verdiğimizde cevap 18 gelecek. Doğru cevabımız Bursa olmalıdır. Hemen kontrol edelim. Evet, 10. sorunun cevabı şöyle kontrol ediyorum. Bursa geldi arkadaşlar. Geçelim 11. soruya. <clears throat> Bir babanın yaşı 3'er yıl arayla doğmuş olan 3 çocuğun yaşları toplamına eşittir. Şimdi şöyle küçük, orta, büyük ve baba. Şimdi en küçük çocuğa x dersem 3'er yıl arayla doğduğu için x artı 3, buraya x artı 6. Babanın yaşı bu 3 çocuğun yaşları toplamına eşitse burada 3x artı 9 oldu. 6, 3 daha 9. Evet. 11 yıl sonra babanın yaşı. Buraya 11 eklersem 3x artı 20 yapar. Bunların da 11 yıl büyümesi lazım. X artı 11, x artı 14, x artı 17 oldu. 11 yıl sonra babanın yaşı x artı 3x artı 20 en büyük çocuğun yaşının 2 katına eşit olacağına göre. Şimdi baba 11 yıl sonra 3x artı 20, en büyük çocuk x artı 17'nin 2 katı çarpı 2 o zaman. En küçük çocuğun şimdiki yaşı yani x'i soruyor. Dağıtalım burayı. 3x artı 20 eşittir 2x artı 34, x eşittir 14. Zaten bizden en küçük çocuğun şimdiki yaşını istemiş. Ona da x demişsek doğru cevabımız 14 Ceyhan olmalıdır. Kontrol ederek gidiyorduk. Evet, 11 Ceyhan. Geldim 12. soruya.
1990'lı yıllarda doğan bir kişi X yılında doğum yılımın son iki rakamı yer değiştirildiğinde elde edilen sayının son iki basamağı benim yaşımdır demiş. Yani 1990'daki son iki rakam yer değiştirirsek 09. Son iki rakam yer değiştirildiğinde elde edilen sayının 1909'un son iki basamağı yani 09 benim yaşımdır. Şimdi bu 9 yaşında olduğunu söylüyor. 1990 yılında doğan bir çocuk 9 yaşındaymış. O zaman 1990'a 9 eklersem 1999 olacak X yılında demiş. X aşağıdakilerden hangisi olabilir? <clears throat> Şimdi 90'lı yıllarda dediği için 1991, 92 de olabilir. Burayı bilmediğim için X. Şimdi 90 olarak ele aldığımızda bu şekildeydi. Bunu siliyorum kafamız karışmasın. Tekrardan ele alalım. 1997 de olabilir, 95 de olabilir. İşte kaç olduğunu bilmiyoruz. X yılında kaç yaşında olduğunu söylüyor. X9 yani X9 olacak. Yani 1900 X9. Şimdi bu son iki rakam yaşını veriyormuş. Yani buraya ben X9 eklediğimde yılı bulacağım. Şimdi arkadaşlar 1990X ile X9'u toplarsak bak 9x daha kaç yapar onu bilmiyorum. Şimdi x'e bir değer vererek aslında şöyle düşünebiliriz. Bak sıfırı denediğimizde hiçbir şekilde tutmadı. Mesela şöyle yapsak 2 versem, hadi 2 verelim. 1992 ile 29'u toplarsam 1 elde var, 11 elde var 1, 12 elde var 1, 0, 2021 olabilir mi? Gerçekten de şimdi 2021'den 1992'yi çıkarttığımızda sayılar birbirini sağlar. Peki x'e 3 versem 1993 ile 39'u topladığımızda 12 elde var 1, 13'ün 3'ü elde var 1, 2032 yapacaktır. Şimdi sen bu 32'yi yer değiştirdiğinde bak sağlıyor mu? Pardon 32'yi değil. X aşağı. Bu arada 2032 olamaz. 2032 olamaz. Çünkü şıklarda 2032 diye bir cevap yok. 2021 var mı? Var. Yani cevap Bursa olabilir. Bakalım hemen kontrollerimizi sağlayalım. 12. sorunun cevabı şöyle biraz büyüttük. Aynen Bursa olabilir. Yani doğru cevabımız 2021 olacaktır. Geldik son soruya. Ahmet 2 yıl önce doğsaydı. Şimdi Ahmet ve Mehmet var.
Buna x yaşında, buna y yaşında diyelim. Ahmet 2 yıl önce doğsaydı yaşı 2 yaş daha büyük olurdu. 2 yıl önce doğsaydı. Yani sen şu an kaç yaşındaysın? Doğum tarihini biliyorsun zaten. Kaç yaşındasın? Atıyorum 17 yaşındasın. 2 yıl önce doğsaydın 19 olmayacak mıydın? Evet. O zaman Ahmet 2 yıl önce doğsaydı x artı 2 yaşında olacaktı. Ahmet'in yaşı x artı 2, 2 yıl önceki yaşı. Mehmet'in 3 yıl sonraki yaşına. Bu da 3 yıl sonra doğsaydı y eksi 3 yaşında olacaktı. Yaşına eşit olacakmış. O zaman gençler Ahmet Mehmet'ten kaç yaş büyüktür diye soruyor. Bak eksi 3'ü karşıya at. X artı 5 eşittir y. O zaman bakayım bir saniye. Ahmet 2 yıl önce doğsaydı Ahmet'in yaşı x artı 2 değil mi? Önce doğsaydı Mehmet'in 3 yıl sonraki yaşına eşit olacaktı. 3 yıl sonraki yaşı y artı 3 olur. Mehmet'in bugünkü 3 yıl bugünkünden 3 yıl sonraki yaşına eşit olacakmış. O zaman burayı siliyorum. Şimdi şöyle yapayım. 2'yi karşıya atayım. 2'yi. 2'yi karşıya atarsam x yerine y artı 1 yazarsak. Yani burayı karala y artı 1 de. Ahmet Mehmet'ten kaç yaş büyüktür? Bu y artı 1 ise bu da y ise çıkartırsan 1 yaş büyük olduğunu görürsün. Doğru cevap Edirne gelecektir. Aynen doğru cevabımız, kontrollerimizi sağlayarak gidiyoruz. 13 Edirne 1 geldi arkadaşlar. Evet, böylece bu videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.